Keşke daha güzel bir haber için burada olsaydık ama biliyorsunuz dün bütün Türkiye'nin tüylerini diken diken bir haberle karşı karşıya kaldık. sekiz yaşındaki bir çocuğun e, hak etmediği bir muameleyle karşı karşıya kalması sonucu e, ki görüntüler hepimizi şok etti gerçekten. E, sekiz yaşındaki kuzumuz şu anda Akdeniz Üniversitesi'nde takip, tedavi, bakım altında.
Abi sıkıntı var mı? Efendim? Tamam.
Ben e, biraz önce e, yanındaydım e, kuzumuzun.
Vereyim abi.
Genel durumu gayet iyi.
Kaldırdım abi.
E, konuştuk, gülüştük hatta. Ancak sekiz yaşındaki çocuk tabii bunları idrak etmesi çok da kolay değil biliyorsunuz.
İyi mi? Tamam. Tamam abi, iyi değil mi?
Ancak genel olarak baktığınız zaman bir gelişme geriliği mevcut.
Tamam tamamdır abi.
Bunu zaten hepiniz görür görmez anlayabiliyorsunuz. Burada önemli olan şey aslında gelişme geriliği değil. Onu muhtemelen doktor arkadaşlarla konuştuk. Bir yıl içinde yavaş yavaş toparlayacaklarmış gibi görünüyor. Şu an pediatri servisimizde yatıyor hastamız, e, oğlumuz. Pediatrik e, gastroenteroloji, endokrinoloji ve psikiyatri, çocuk psikiyatrisi en önemlisi. Bu bölümler tarafından takip edilecek hasta, hastamız. E, gelişme geriliği mevcut ama aslında daha önemlisi muhtemelen şu an çok algılayamadığımız ama e, tedaviler ve takipler sırasında algılayacağımız maalesef travmaları, ruhsal travmalarını göreceğiz. Bence burada önemli olan iki şey var. Birincisi, hiçbir canlının hak etmediği bu davranışı yapan insanların yanına kar kalmaması. Elbette o ailelerin şu anki durumlarını bilmiyoruz. O açıdan yargılamak çok da doğru olmayabilir ama kendi adıma vatandaş olarak bunu söylüyorum, doktor olarak değil. Vatandaş olarak hiçbir şekilde hiçbir canlıya zarar kimsenin verememesi, vermeye kalkışmaması ve bunun en ağır yaptırımlarla karşılaşacağını bilerek buna kalkışmaması gerektiğini bilmesi, bir şekilde yaptırımların biraz daha ağır olması gerekiyor. Çünkü e, çok güvenli ülkelere baktığınız zaman o kadar ağır ki yaptırımlar, buna hiçbir şekilde e, karar bile veremiyorlar. İkincisi de dedim, demiş, demin demiş olduğum gibi bu çocukta önemli olan e, muhakkak Akdeniz Üniversitesi'nde doktorlarımızın tedavileri olacaktır. Bir süre içinde e, sağlığına kavuşacak ama ruhsal sağlığı açısından bütün toplumun görevleri var. Nedir bunlar da? Ona sevgi vermek. E, devletimiz onu koruyacak biliyorsunuz Sosyal Hizmetler Merkezi'nde. Birçok çocuğumuz geliyor buraya. Çok iyi bakılıyor maddi olarak. Ama halkımıza düşen, bize düşen bir şekilde bazı kadınlar evde ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bu anlamda onlara da ben buradan sesleniyorum. En önemli şey sevgi. Hepimiz sevgi vereceğiz ki toplumun sağlıklı, huzurlu olması için bireylerin sağlıklı, mutlu ve sevgi dolu olması gerekiyor. Akdeniz Üniversitesi olarak vermemiz gereken tıbbi müdahale ve psikiyatrik tedavi ve sevgi demek istiyorum ben. Ee, aklıma gelenler bunlar. Hocam sizin eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Başhekimimiz belki bir şeyler eklemek, eklemek ister.
Ee, teşekkür ederim. Aslında hocam söylediniz. Tabii uzun süre açtıktan sonra e, Aniden beslenmeye geçmemek gerekiyor. O yüzden uzun süre açlıktan sonra refeeding sendromu dediğimiz yeniden beslenme sendromu gelişebiliyor. Bu yüzden yüksek kalorili değil de düşük kalorili ve yavaş bir beslenme sürecine başlanacak. Bu tabii zaman alan bir süreç, rektör hocamızın da söylediği gibi. Umarım en kısa zamanda çocuğa gereken e, takviyelerle onu normal hayatına geri döndürebileceğiz. Bu kadar hocam söyleyeceğim.
Çok güzel bir çocuk, onu söyleyeyim. Nasıl güzel bir çocuk, gülümseyen bir çocuk. Ben aslında ilk e, e, daha korkak bir çocuk bekliyordum. Ancak bizi mutlu etti. E, gülümsüyor, bizle iletişime geçiyor. Bu anlamda bu tabii olumlu e, veriler. E, bu beni çok mutlu etti açıkçası. Daha farklı bekliyordum. E, ama inşallah e, önümüzdeki süreçte çok uzun bir süreç. Tabii psikiyatristlerimiz bunu daha iyi bilirler ama uzun bir süreç. Önemli olan onu, e, bu yaşadığı şeyleri geride bırakabilecek kadar güçlü yetiştirebilmek bundan sonrasında. Ama toplumun, hepimizin görevleri var. Çocuklarımıza yeterince sevgi vermek, sahip çıkabilmek en önemlisi bence bu. Ben vermek istediğim mesaj bu aslında. Çocuklarımıza sahip çıkalım lütfen.